Merhaba arkadaşlar, ben Pepe. Bugün sizlerle tuttuğumuz çekip stüdyomuzu göstereceğiz. Evet, şimdi Geyik'le birlikte, Geyik şu anda stüdyonun önündeydi. Evet, burada. Zaten çok yakın. Geyik ne yapıyor? Üç katlı bir stüdyomuz var. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü katımız. Ve müthiş özel yazımız. Geyik Stüdyo. İşte bu. Arkadaşlar, burayı daha düzenleyeceğiz sizlerle birlikte. Abi diyorsunuz, niye aldınız YouTube alışveriş eşyalarını koymuyorsunuz diye. Biz onları yanlışlıkla sattık. Yenilerini alıp buraya koyacağız. Evet. Bu güzel stüdyoda videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar ya, unutmayın gerçekten şu stüdyonun güzelliğine bak. Peki nasıl çıkacak? Peki Pepe, ben bir soru merak ettim. Ne oldu geyik ya? Biz diyelim en üstteyiz şu an. Nasıl aşağı ineceğiz? Ona atlayarak ineceğiz. Atlarsak böyle olmaz mı? Aa. Evet, haklısın. Haklısın da bak. Buluruz ya da bir merdiven de yaptırırız ister. O çok iyi olur. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Burada kaktüs Volgi var ya. Onlar hiç video atamıyor uzun süredir. Atarlarsa onlara acıdık hadi ya. Abone olun onlara da abone olun. Hadi acıdık. Evet arkadaşlar, acıdık ya. Hadi abone olun. Zaten bizim kadar aboneye asla ulaşamıyorlar. Hı, neyse, sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.